Tamam. Bakacağım. Şimdi burası bizim ev. Aa. Şimdi şey Mira mı? Mira mı? Aa. Mira. Mira mı geldi? Evet. Geldi. Ha? Sola doğru giderseniz komşumuz var bizim. Tabii sola doğru giderseniz bir de yokuştan inerseniz devreşede bizim ev belki görenler vardır. Şöyle sola doğru geri inelim. Bakın park var. Ama kopuk bir park. Parkı da tanıtayım size. Şöyle iki yoldan da gidebilirsiniz. Ben buraları çok biliyorum. Üç günden beri burada kalıyoruz. Ee, iki ay mı ne kalacağız daha? Ya sınıf arkadaşlarımla duramıyorum. Sınıf arkadaşlarım size de bir şey söyleyeceğim. iki C sınıfı Kepez Atatürk ilk Kepez Atatürk İlkokul iki C sınıfı size bir şey söyleyeceğim. Ve Yaprak buna çok üzülecek. Yaprak sana bir şey söyleyeceğim. Bakın kazlar var. Arkadaşlar çok üzgünüm ki ama şey var. Biz buradan taşınacağız. Yani iki C Kepez Atatürk okulumu bırakacağım. Sınıfa taşınacağız biz. Taşınacağız. Lapseki'ye. Lapse'deki okullara gideceğim. Lapse'deki Lapseki ilkokuluna gideceğim. Yani oradaki çocuklar artık bana söyleyebilir. Aa, bizim Eylül arkadaşımız olabilir. Kendimi de tanıtayım. Lapseki ilkokul. Ben iki C ikiye gidiyordum. üçe geçeceğim. O yüzden orada üçe gideceğim. Burası şöyle park. Göstereyim içine de. Yani çok üzgünüm Yaprak'ta sınıf arkadaşımla. Burası. Bakın. Kopuk bir kaydırak. Bakın. Tatravalli şeyi bu. Bir de çok deniz kabuğu bulabilirsiniz. Denizden taşımışlar bu kumu. Bakın buradan kayabilirsiniz. Salıncaklarda dört tane var. Çok üzgünüm. Gelin bak size bir şey göstereceğim.
Ama geri gideceğim ben orada. Size bir ipucu vereyim. Arpalar. Arpaları siz bir iki tane mi ne görmüşsünüzdür. Ama ben şimdi size bir arpa göstereceğim. Ona dünyada biz burada oyun oynuyorduk hatta. Göstereyim. Bakın. Bunların hepsi arpa. Arpa. Ar. Hava istasyonu da var. Bakın. Ben şimdi gidiyorum. Telefonu buraya bırakacağım.